Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Hoş geldiniz kanalımıza. Evet, Ali Bey gene her zamanki gibi. Dayım zaten hayattan bezmiş. Gene kazı kazandı. İnşallah bulacak. Türker abi desen para sayıyor. İsmail desen şapkayı takmış rüzgara karşı. Evet, ne yapıyoruz? Ne aldık? Türkü. Evet, bugün türkü kazıyor arkadaşlar. Gene bir paramatiğimiz var. Altın golü de Ali Bey'le biz ortak aldık. Bu senin değil mi paramatik?
Evet.
Hadi bakalım. Evet, ilk sıramız boş çıktı. İkinci sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramıza geçtik, boş. Dörde geçtik, boş. Evet, şöyle bir baktık. Burası boş maalesef. Evet, süper altında devam ediyoruz. Biraz benden bu tarafa doğru geçsene, kartları daha güzel olur. Heh. Hadi bakalım. Evet. beş bin, bin beş yüz, altmış, yirmi bin, otuz. Hep büyük büyük çıktı rakamlar be. yirmi bin, üç yüz. Bir gün böyle kazırken küt yirmi bini göreceğiz, şok geçireceğiz.
İnanmayacağız, atacağız onu.
Evet. Çünkü çıkmayacak umuduyla ya, hiç dikkat etmiyoruz onlara.
Boş.
Evet, o da boş. Onu da attık çöpe.
Hadi bin beş yüz.
Hadi bin beş yüz. Evet, beş bin, bin beş yüz, yirmi bin.
Bu kadar değişik çıktığı zaman hiç çıktığını görmedim ya.
Belli olmaz yine ya. Bak beş bin. Bak bin beş yüz geliyor mu? Ah be. beş yüz, beş yüz iki tane var değil mi?
Diyorum ki asla çıkmaz.
Evet, para destesi maalesef. Evet, geldik Ali Bey'le bizim ortak golümüze. Bugün çok zararlar var arkadaşlar. Diğer videolarda mutlaka izlersiniz zaten. Zararları kurtaracak mıyız dedik ama üç dört, eyvah eyvah, iki dört, altı yedi.
Sağ
Evet Ali Bey, nasıl bir sağ seçtin sen abi ya? Şuraya bak. Seçtiği sahaya bak. dört beş.
Gaz, şunu da gazsın ya bu.
Hadi kalsın bakalım.
yirmi beş yirmi beş verecek.
Verelim hadi, yirmi beş daha verelim. Ola devamı. Bugün zaten battık. Heh, dokuzu yakaladık.
Ha.
He.
Evet, dokuz sekiz.
Tamam, o onda çok var ondan.
Yok abi, üç yedi.
Çok var.
Yok ha, altı beş.
Çok var abi.
Ee, iki.
Hadi.
Ha,
dört bir.
Çok var abi,
ha.
Hadi.
çok var.
Bugün zararı kurtaracağız mı? İnşallah bu kart bizi kurtarır bugün.
Çok var, çok.
Devam ediyoruz. Bak iki tane var abi. Ha, üçüncüyü bulduk mu?
Ha. Ha.
Ya.
Evet, bir kazıyoruz.
elli.
yüz elli lira. Bir düzgün kaz aşağıyı be. Görelim.
yüz.
Ah be ya. Yukarıda da yüz vardır muhtemelen.
elli de yani yüz de orada.
iki yüz lira vardır bu kartta bence. X iki mi? Yok. Bir daha mı gol var?
yüz elli.
Bak altı beş de var.
Var, bir daha var.
Altı beş de var.
O da elli işte.
Altı beş bir daha var.
Evet.
yüz elli lira alacağız.
yüz elli iki yüz oluyor.
Tabii bunu vermedik.
Aynen.
yüz elli lira alacağız.
Aynen, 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 aynen.
Ha.
Evet.
Alalım yüz elliye.
Evet, yüz elli. Abi sen bize ellişer lira versene. Bir tane daha gol seçsene aralardan. Bu gol.
Sen bize yetişe ver ya.
Evet, buyurun.
Evet, şöyle elimizi alalım. Lan cebimize var ya, zararın paraları daha girmiyor.
Ha, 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 tabii.
Hemen paylaşayım.
Bir tane gol seç abi. Şöyle aralardan Türk'ü bir tane gol ver bakalım.
İsmail abi sen seçiver ben.
Ben. Peki ben seçeyim.
Bunu ben kendime bir ayırayım da siz seçin.
Tamam. Hadi kazıyalım seninkini bir.
Belki kazımayacağım.
He?
Belki düşünüyorum.
Öyle mi? Tamam. Düşün bakalım.
Hissedersem.
Hisset.
Evet arkadaşlar, golle devam ediyoruz. Bugün sanki gol daha mantıklı gibi. Evet, gel şöyle.
elli altı.
Hadi bakalım.
elli yedi sene verelim.
İsmail'im o devamını kaybetme de.
Tamam o abi.
<laughs>
Ben al ben al ben almam almam öyle şeyleri.
Ah dedik ama yok yok arkadaşlar. Evet, iki dört yok.
Ben öyle şeyler almam.
üç beş yok. Bak altı sekiz yok. Hadi lan bundan da kurtarırız dedim ama yok maalesef arkadaşlar bundan kurtaramadık.
At onun parasını verirsin.
Bunu ödedik zaten. Sağlık olsun. Golden bin lira gelecek diye ümit ettim biliyor musunuz? Gerçekten.
Ama iki yüz geldi yine iyi.
iki yüz ama daha dört yüz var orada, emin ol. bin lira var.
Bunu ben kendim yapıyorum.
Evet, bu da Türkiye Hanım'ın şansına inşallah güzel bir gol atar.
Ha, iki maşallah başladık.
Hiç belli olmaz.
beş hadi.
beş sekiz, dört altı, dört sekiz, üç beş, iki yedi, üç dört.
İki ile başladık. Güldürmeyin beni ya.
Maalesef bunda da yok. Türker abi bir tane de sen mi denesen be?
elli
He?
Bir gol de sen denesen.
Yok.
Emin misin?
Ben en son.
Gol.
elli altı.
Ben ayırdım bir tane.
Öyle mi? O zaman seninkini akşam.
Türk hadi gidemiyor yoksa batacağız bak
Sonra.
He?
bunlardan ha.
Dur, bana bir tane daha gol çek, elli bir ver.
En son.
Hadi bakalım, bir gol daha geliyor.
Al şu
Belki kurtarırım.
Durun vermeyeceğim ver.
al şu kır, kırpılı.
O verdi.
Al.
Aa yakına gidiyor.
Evet bak uçmasın. Uçmasın.
Vay,
Bunları ya. Nereye
Paralar uçmasın arkadaşlar.
rüzgarı takip edin rüzgarı. Rüzgarı takip edin gidiyor.
Evet, rüzgar, bir güneş bir rüzgar çıkıyor ya.
Gel berbat.
İşte İzmir'in havası böyle maalesef. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım lütfen.
Hadi bir iki yüz üç yüz çıksın, zararımı kurtarayım. üç yüz lira zarardayım.
Sizlerden ricamız budur.
İnşallah, inşallah.
Ne yapıyoruz?
Aşağıda mı? Ha, boş o ya. Üçkağıtçı Menderes attı onu ya.
Hazır mıyız?
Hadi bol şans bakalım.
Evet, bir golle daha devam ediyoruz arkadaşlar.
Coşku.
Hadi be bir göreyim şöyle.
Menderes oradan attı buraya kadar değil mi oğlum?
altı attık, sekiz yedik. Abi ne güzel bir sağ çekmişsin be.
Hadi be eyvah.
Evet beş maşallah.
Alo.
Maşallah. Menderes olsaydı şimdi.
Ulan bir tane olsun bizim olsun ya hadi.
Evet o da yok.
Eyvah eyvah eyvah.
Ya bu gollerin hepsi boş.
Bugün şansımız yok artık.
Bu gollerin hepsi
Orada
Bugün şans yok.
boş.
üç yüzü alınca gidecekmiş.
Bu
Hadi.
Ay, ben işe gidiyorum.
gollerin hepsinin boşu yok.
Geliyor musun?
Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz bakalım, dikkat et.
Ben bıçak geldim için.
Tamam görüşürüz, hadi git de gel bakalım.
Ha iyi hadi görüşürüz bakalım. Hadi Ali Bey bakalım hadi.
Evet şans. İsmail'im şans.
Evet şans abi şans.
Yapacak bir şey yok.
Olmayın olmuyor abi ne yapalım.
Denk gelmedi be işte şansımıza.
Şunu verelim ya.
Gözü olan bir gelsin diyorlar.
yirmi hangisiydi? yirmilik o ha.
iki yüz lira, beş yüz lira çıkıyor gidiyor.
İsmail bunlar böyle zapt edilmez ha.
Uçar.
Bunları bir öbür gibi koyacağız. Böyle koyacağız bak. Hem böyle koyacağız. Ha kimseye zarar olmayacak. Ha tamam be. Şaşmaz onlar.
Ama rüzgar da birden çıktı ya.
Hadi bol şanslar.
Abi bakayım.
Yağmur çiliyor ha.
Hafiften hafiften yağmur çeliyor evet.
Rüzgar var yoksa gelmez diyor. Rüzgar gidebiliyor.
Rüzgar olmasa olurdu da. Rüzgar buradan geliyor böyle.
Bunda da bir şey yok.
Rüzgar arada bir vuruyor.
Bunda da bir şey yok.
Bonusu da kaz, unutma yan tarafına hemen.
Aynen.
Para destesi olursa orada.
Kaç?
Evet, şans.
Saat kaç acaba ya?
iki, iki, iki çıktı.
Saat dörde geldi sanki.
Valla. Dörde mi geldi? Dörde çeyrek var lan.
Değil mi?
Geçti ya. Sabah onda akşam. Sabah onda akşam oldu.
Böyle bir yarım saat daha idare
Biraz altmış var.
Öyle mi?
etseydik.
iki altmış çıktı bakayım.
Çıkar çıkar, daha devamı vardır onun.
Dört buçukta kaçardık hep beraber.
İbrahim merdiven nerede yaptı?
Oradan ablan alı gider.
Merdiven.
Ne gider?
altmış.
He?
Yan para destesine de bak.
altmış çıktı.
İşte orada olabilir ha.
altmış da yanda olabilir para destesinde.
He? Bu İbrahim merdiven nerede yaptı?
Evet evet hadi bakalım.
Hadi bir yüz lira tamamla orada.
Yani yapmadılar. Nasıl yapmasın?
Taç.
Ha.
Aşağı doğru iniyoruz. Yüzük. Hadi diyelim. Ah be ya, olmadı.
Olmadı.
Olmadı. Olmadı.
on lira alacaklıyım.
Belki olacak dedik ama.
Olsun. Hiç olmaz, zarar yok.
Belki olacak dedik ama maalesef olmadı.
Şundan alalım.
Al ondan bir tane, alacak verecek yok.
Onlukla tamam mı oluyoruz şimdi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.
Ben kadarım ya.
Hadi bakalım.
Bir tane de bana
Hadi bakalım, belki onda parayı tamamlarız.
Şunu alayım ben de.
Herhalde.
Paraya bak ya.
Buyurun.
on, on.
Bol şans.
dört yüz, beş yüz, beş yüz, hadi lan.
Buyurun.
Orada beş yüz olsaydı iyiydi.
Çıkma lan.
Bir de şundan koy. Şu mu abi?
Aynen.
Hemşerim beş tane mi?
Bir tane şey alacağım.
beş tane yok.
Tamam.
Şöyle aldı, beş oldu.
Hadi bol şanslar. Ha bir de onu aldı.
Bir de ellilik.
Tamam.
Abi oraya yağmur geliyor malın üstüne.
Evet ya.
Evet arkadaşlar.
Hemen veriyorum abi.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Usta buna bir şey yok, bit oldu.